iPhone'u nasıl kapatacağız ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bunu tek düğmeyle yapamıyoruz. İki düğmeye basmanız gerekecek. Ee, yandaki düğme, şöyle göstereyim ben. Şuradaki uzun düğmeyle şuradaki e, ses açma düğmesine basıyorsunuz. Aynı anda basılı tutacaksınız. Gördüğünüz gibi böyle bir menü geliyor. Ee, buradaki menü zaten çok açık ve net. Kapat, tıbbi kimlik, acil S O S ve vazgeç menüsü. Vazgeçe bastığınızda yanlışlıkla yaparsanız direktman bu ekrandan çıkıyorsunuz zaten. Ee, geri girelim biz bir ekranımıza. Tıbbi kimlik ve acil S O S kısmı ile ilgili bir video hazırlayacağız. Aslında çok önemli iki nokta var burada. Onlarla ilgili de bir video hazırlayacağız arkadaşlar. Ee, gerçekten yapmanız gereken iki özellik var. Onlarla ilgili bir video hazırlayalım. İşte iPhone'u da kapatmak için sadece tutup çekiyorsunuz ve kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, yani zor değil ama tabii bilmemiz gerekiyor. Şimdi vazgeç diyelim. Şöyle ben kilidini bir açayım. Bir daha basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Telefonum iPhone X S Max bu. on, yani genelde X S, e, on bir modellerinde falan hepsi aynı. Yani bunlarda yapmanız gereken iki düğmeye basılı tutacaksınız. E, sağdaki uzun düğme ile ses açma düğmesini aynı anda basılı tutuyorsunuz. E, ve kapat menüsü geliyor arkadaşlar. Ve iPhone'unuzu bu şekilde de kapatıyorsunuz. Umarım e, işinize yarayan bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, bilmeyen arkadaşlara bir e, hani öğretici amaçlı videolar çekmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. E, tabii bilmeyenler için de bir rehber oluyor. E, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, tabii ki de hor görmeyelim. Yani böyle videoları niye çekiyorsun falan diye. Gerçekten isteyenler var arkadaşlar. Öyle düşünelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, bize abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.